Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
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 Bugün günlük vlog çekmeye karar verdik.
Evet.
Bugün böyle size kısa, kısa bir part.
Ama
Evde bir günümüzden çekeceğiz.
biliyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi Hasan'la bir savaş içindeyiz. Kafanı seni buraya kut yaparım. Arkadaşlar şu an Ceylin'e bakın. Neye uğraşıyor?
Sakızı çıkart.
Sakız yapıştı.
Halıya sakız yapıştırmışlar. Şu an onu çıkartıyor.
Çıkartmayı istiyoruz.
E, şeyde görmüş.
Nice das Short Video.
Arkadaşlar.
He, şortlarda görmüş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bütün tükürüğümü suratıma sürdün. Hasan.
Arkadaşlar.
Vallahi git ellerini yıka.
Mensch ärger dich oynayacağız.
Git elini yıka vallahi.
Mensch, ärger dich nicht.
Ya.
Elin hep tükürük oldu. Hadi git bir ellerini yıka. Atla. Nicht schlagen.
Nein! Ich auch!
Tamam sen de zıpla. Hasan şimdi ellerini yıkamaya gidecek.
Anne yine çekelim.
Hadi. Ee,
Hayır.
e böyle mi durayım?
Hayır.
O ne?
Birazcık uzak. Birazcık.
Hadi.
Birazcık.
Saçımı başımı ne yaptı?
Buraya birazcık.
Hadi Sadiş. Bak Hasan'a bak nasıl zıplıyor bak.
Baba.
Kanguru. Tamam hadi bak çorba ısındı.
Baba bak. Baba.
Arkadaşlar bugün menüde tavuk çorbası var.
Ne yapacağım?
Tavuğu haşladım. Dittim. Şehriyeli tavuk çorbası yaptım. Öğlen de makarna yemiştik. Akşama da çorba var. Bugünlük bu kadar.
Videoda.
Bakın arkadaşlar.
Annenin o da.
Küçük ayıcık aldık böyle gece lambası var. Güzel değil mi kızım?
Aa, evet.
Benim çocuklarımın bir huyu var. Işıksız uyuyamıyorlar. Lia hariç. Lia uyuyabiliyor. Hasan da aslında uyuyabiliyor çünkü bizimle yattığı için.
Ben de.
Sen mi? Yalan atma, lambayı yakıyorsun, fişe takıp T odanın kapısına getiriyorsun.
Das war Saadet.
Hani çıktı mı?
Nein, yalan atma.
Çıkıyor. Ya, birazı çıktı.
Çıktı mı? Sizin suçunuz. Bütün günden beri sakız çiğniyorlar.
Evet.
Ağzında halen daha sakız var.
Ha, ağzında hala var bak, aferin.
Bakın arkadaşlar.
Halının üstüne düştüğü gibi yapıştı halıya.
Arkadaşlar bakın. Burada bu var.
Arkadaşlar bakın.
Ay.
Dikkat ama şimdi tencere koyacağım masaya.
Arkadaşlar bakın.
Das heißt Saadet.
Arkadaşlar bakın.
Hasan'ı açar mısın?
Işığı yak aşkım. Işığı yak.
Arkadaşlar.
Çorbada yanarız bak, ışığı yak.
Arkadaşlar bakın.
Ay Allah'ım. Baktık.
Da. Aa!
Kim yiyecek çorba?
Welches?
Ben.
Ben. Ich nicht Ähm, ist das mit Tauben?
Niye? Das ist mit Tavuk, das ist gesund.
O zaman yemem.
Ay yeme o zaman.
Bir kere yedim zaten.
Tam, tamam, das ist un ungesund.
E tamam bir daha ye.
<laughs> Şimdi ye.
Ja, das ist ungesund.
Hadi kaşıkları çıkar Sadiş. Kaşık çıkar Sadiş.
Okay. Kaç tane?
Sen yemeyeceksen beş.
Beş.
Hasan bir doğru dur annem.
Yemeyeceğim ben.
Aşkım.
Ich Anne, ich will auch.
Tamam yavaş.
Das ist mein.
Das deins, ama das heiß. Fünf Stück ya.
Arkadaşlar beş tane kaşık getirdim. Beş tane yer aldım.
Nerede? Göremiyorum.
Arkadaşlar bakın benim kızım beş tane kaşık koyacak masaya.
Ama ben ben de beş tane yer aldım.
Hasan Liya ablayı da çağırın. Hasani, Liya ablayı da çağırın. O acıkmıştı.
Şu kadar.
Hı, ama bir daha halıya koyup da halıya bir daha yapıştırma onu.
Ben yapmadım Hasan.
Biliyorum Hasan ağzından düştü sakız. O da düştüğü gibi lop yapıştı halıya. Yavaş oğlum yanacaksın ya. Bak tavuğu almaya çalışıyor. Hadi ham yap.
Bir daha su.
Elinde tavuğu atacak ağzına. Ham ham. Yandın mı? Yandın mı?
Ya.
Nein? Güzel olmuş mu çorba?
Bir tane daha buldum.
Var içinde tavuk dolu. Ama elinle değil kuzum, kaşığından yesene.
Wow.
Üf yap.
Hayır.
Hayır, üf yap. Üf. Üfle. Allah sana ben ne diyeyim. Ekmek bandıracak mı?
Hı.
Al. Arkadaşlar çorbamızı bir yiyelim. Ondan sonra bakarız ne yapacağız.
Evet. Değil mi anne?
Evet. Evet annem. Evet arkadaşlar yedik içtik. Hemen topladık. Bir tur Uno oynayacağız. Türkiye'de Uno yok değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum bu var mı?
Yok.
Hiç bilmiyorum. Yani Alman oyunu bu. Kart. Şimdi hemen anlarsınız zaten. Ya rengini atıyorsun ya sayısını, değil mi?
Hı hı.
Mama, ich habe keine Rot.
So, wer fängt an? Küçük başlıyor.
Evet.
Saadet sen başla.
Ich habe keine, keine Rot.
Hast du neun? So neun.
Bakayım.
Burada yazıyor, buradakilerinde böyle yazıyor, oradakilerinde böyle yazıyor.
Azmebi?
Mama, ich will mal gucken.
Ich wollte nur Karte für dich machen.
Nerede?
Gib mal her.
Anne, neden bakayım?
Bakmıyorum, tamam bakmıyorum.
<laughs>
Anne bakıyor. Bakıyor. Bakıyor.
Bir tut bakayım, tutabilecek mi böyle? Tut. Tutabilecek mi? Ha, dokuzun yok. Muss die Karte ziehen yani.
Ya eğer rengi de yoksa.
Karte ziehen. Bak bakayım. Rot mu?
Ya.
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 Atayım mı bunu? Wünsch dir was. Wünsch dir eine Farbe.
Şimdi bir tane Farbe wünschen.
Hangi Farben'dan çok var?
Biliyorum.
Ha, biliyormuş. Tamam, karışmayalım. Hadi wünsch yap.
Gel.
Gelb.
Ya okay, ich hab.
Okay. Ceylin aussetzen. Saadet sende sıra.
Ben de mi gel atayım?
Tabii gelb atacaksın. İki attı arkadaşlar.
İki.
Bende mi sıra?
Bende sıra. Sarım yok. Ich kann nicht. Saadet zwei Karten ziehen.
Eğer Saadet bundan da varsa o zaman onu atma.
Böyle iki artı çıktığı zaman iki kart çekmeniz lazım.
Eğer bir daha koyarsa o zaman dann musst du.
O zaman ben dört çekmem lazım.
Aa, buraya mı koyayım?
Koy, olur.
Olur.
Geri döndü.
Şimdi yine sen.
Hayır sen.
İş.
Tur döndü. Tur dönüyor.
Tur yine döndü.
O zaman yine döndü. Saadet grün at.
Grün. Ist das grün?
Ja, das ist grün.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
So, fünf. Rot.
Hmm.
Bende mi sıra?
Ja.
Ich habe keinen Rot.
Rot.
Hast du acht? Guck mal, ob du eine acht hast.
Bakayım. Okay.
Sekiz var mı sekiz?
Kim? Yok. Galiba bilmiyorum.
Aha ya.
Aa, varmış. Sekiz.
Tutamıyor ki kartları böyle. Göremiyor baksana.
Ben de, ben de tutamıyorum, böyle tutuyorum.
Ama yine de tutuyorsun az çok. Evet, benim sekizim yok. İki çektim, yok. Nicht gucken.
Aa, doğru.
Saadet sende böyle var mı? Plus iki.
Bak yani.
Bakayım be.
Anne! Baktım baktım.
Ay tamam hadi. O zaman iki kart çek. İki kart çek.
Ach so, doğru.
Ya aso doğru.
Bir tane. Ay.
Hadi.
Anne, diese weiße ohne Karte nicht.
Onu ben de tam bilmiyorum. Ceylin bu ne anlama geliyor? Şu ortası beyaz olan.
Das ist dasselbe. Du kannst dir etwas wünschen.
As okey.
Eine Farbe wünschen.
Tamam. Dokuz mu attın?
Nein.
Dokuzum var kırmızı.
Aman, bende mi sıra?
Sende sıra. Evet. Hadi Saadet.
Hadi.
Hadi.
Aha.
Plus vier. Dört kart çek. Dört kart çek.
Ja!
dört sekiz.
Sekiz kart.
Öyle mi?
Evet öyle.
Baba, ben alacağım.
<laughs> on iki kağıt. <laughs> Neye seviniyorsun? on iki tane kağıt yedin.
Du musst zwölf Karten ziehen.
Çok çok.
Zwölf.
Bak şimdi çekil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Onun hepsi senin, güle güle kullan.
Saadet. Biliyorsun değil mi? Kart bitince kazanıyoruz.
<laughs>
Ya.
Elimizde olunca değil.
Çok olunca değil.
Ya.
Niye seviniyorsun o zaman?
Ya.
Kazanacağım ama kazanacağım.
<laughs> Bu kartlarla mı kazanacağım?
Ne? <laughs>
Eli kart dolu kazanacağım diyor.
Şuraya bak.
Doldu.
Maşallah.
Hadi otur. Tut.
Ya da
So, welche Farbe? Du darfst deine Farbe wünschen.
Grün.
Grün diyor abla. Hadi at bakalım grün.
Bir baktın o kadar kartın içinde yeşil yok.
Nein, nein, grün geht.
Arkadaşlar
Vardır ya.
<laughs> Herhalde.
göstereyim mi?
Rot. Rot wünsche dir.
Sen değil ama Ceylin wünschen yapıyor.
Ceylin'in kartı.
Oh.
Hadi grün at. Abla grün dedi.
Grün, hangi renk?
Grün.
Also, ich habe keine.
Biliyorsun hangi renk.
Ich weiß nicht, was das bedeutet.
Doch, du hast bestimmt eine grün hier.
Ach so.
Vallahi da yok mu lan? Dur ver bakayım.
O kadar kartın içinde yeşil mi yok?
Anne, du kommst da, du kommst.
Tamam, ich helfe dir doch.
Saadet kann ja das hier machen.
Dur.
Ah, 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 ah.
Aa, doch bir tane var.
Ah du
At onu.
Da baktı.
Scheiße.
E ama yardım ediyorum sana.
Ama ablam da baktı.
Bak benim şimdi grünüm yok.
Yardım mı ediyorsun, kartlarına mı baktın?
Ama ben de bakıyorum.
Sanki o kadar kartı aklımda tutacağım.
Gördüm, gördüm.
Yok benim.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Yok yeşilim.
Anneminki.
Benden sonra kim?
Aa.
Saadet. Şimdi ben.
Aa.
Çocuğu bir de aussetzen ettiriyor Alter. Setz du aus. Saadet oyna kızım.
Neden var?
Çocuğun eli kart doldu, bir de şey yapıyor çocuğu.
Ähm, hangi renk atayım?
Blau. Ne oldu kuzum? Oynayabilirsin. Saadet'in kartların yarısı senin olsun.
Sen de
Ay öbür.
Oh, ne diyor bu da?
oynayacak mısın onu?
Bende mi sıra?
Oynayacak mısın sen de?
Gel yanıma. Gel kucağıma.
Arkadaşlar bunu atacağım şimdi.
Anne, grün atayım yine. Grün atayım.
Bakalım abla ne atıyor.
Attım.
Ha, kart seçecek kendine. Gel kucağıma. Kartları değiş tokuş yapıyorsunuz. Sei doch froh, bunun tek iki kartı var. Du kannst gewinnen.
Senin için oynuyorum zaten.
Hadi.
Niye değiştirdiler şimdi?
Ekip. Tauschen.
Tavşan kartı attım.
He.
Und ich kann mir noch eine Farbe wünschen.
Ya.
Oh nö. Ich hab nur.
Ich wünsche mir
Bunu atınca kartı değişebiliyor birisinde.
Şey, bütün elindekini değişebiliyorsun.
Gel.
Oo.
Sarı. Yok, Saadet kart çek.
Ben halen daha Saadet'in kartlarını hatırlıyorum.
Wir haben auch keine gelb.
Yeah.
Yine yok.
Bende mi?
Ceylin oyna. Aussetzen. Dur.
Wer setzt auf?
Du musst aussetzen. Wir können nicht.
Abla.
Saadet du bist.
Nein, du bist.
Ach so.
Ich kann nicht dedim ya, kart çektim.
So sabit. Auch pausiert.
Hier.
Aha, başladı yine çocuğa. Al kızım, zwei ziehen.
Ben onun için oynuyorum o da birazcık benim için oynasın.
Nein, nein, nein.
Ben dedim çocuk iki kart var elinde, kazanır belki. Eli doldu yine.
Aşkım sarı var mı?
Oh nein.
Çek. Bir tane. Göstermeden çek.
Bak görmedim.
Wir, wir können nicht.
Könnt ihr nicht.
Nein.
Bende mi sıra?
Sende sıra.
Komm, ich wünsche mir grün für Saadet.
Grün Sadiş. Hasan, grün.
O ne?
Ah, ich hab geguckt.
Da, grün.
Ach.
Du sollst nicht bei uns gucken. Ja, wir haben noch.
Aber du hast zu mir geguckt, dann kann ich auch gucken.
Ich wünsche mir rot.
Warte. Jetzt sagt Jalen rot. Haben wir rot, Hasan?
Ja.
Wo?
Ja.
Nein, das ist grün. Sen oynar mısın rot? Bizde var mı rot?
Mhm.
Hadi at bakalım.
Das.
Ja.
Was?
Rot. Null.
Keşke onunla başlasaydık.
Yine var.
So Saadet.
Dur bekle bekle, onlar da oynasın.
Es tut mir...
So, at.
Ben kazanıyorum baba.
Uno letzte Karte.
Kim sinekli?
Du.
Ay.
Nein. Nein.
Uno letzte Karte.
Ah, ah, Mami.
Uno letzte Karte. Was denn?
Görüyorlar.
Görmüyorlar.
Doch. Doch.
Kimde sıra?
Du bist Jalen.
So.
Kannst nicht. Saadet, du? Blau?
Nine, nine,
O zaman çek.
Zwei?
du, du, du.
Scheinbar.
Aa, evet.
Hasan.
<laughs> Evet, Mehtap iki tane çekecek.
Hasan, nein, nein, nein. Gösterme. Wir können nicht.
Saadet.
Beş.
Anne kazanamadı.
Du bist.
Also.
U, du, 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 du.
Sieben. Saadet, hast du keine sieben?
Ya bu aldım böyle.
Tamam.
Şatı kaldı. Ben açıktım.
Tamam dur ama şimdi kazanacağız az sonra. Hast du sechs? Hast du sechs?
Nein.
Gelb?
Auch nicht.
Dann zieh.
Ja.
Wow.
Sag doch Uno letzte Karte.
Uno, nein, die hat nicht letzte Karte.
Ha, iki tane mi var?
Sechs.
Ja.
Is.
Al at.
Okay.
At.
Bitte ha, zum Glück.
Saadet, du bist. Saadet, du bist.
Ich hab nicht.
Guck mal richtig.
Du hast doch eins.
Achso.
Şimdi Uno letzte Karte.
Sag Uno letzte Karte.
Ohne letzte Karte.
Uno letzte Karte.
An dann.
Evet. Saadet'in de Mehtap'ın da bir kartı kaldı.
Bakın. Göstermeyeceğim. Mama, ich sag, ich war, ben biliyordum ki bile.
Ich hab Angst davor.
Schmeiß.
Evet. <laughs> Saadet yendi vallahi. Aferin benim kızıma.
<laughs>
Çak.
Biz de Uno letzte Karte.
Aferin benim kızım. Evet, Mehtap da bitti ama tabii ki Saadet daha önce bitti.
Ha.
Saadet kazandı.
Biz kazandık ablayla.
Aferin kızıma.
Bir, bir atıyor.
Hiç de bile.
Çak kardeş.
Hayır dur dur arkadaşlar.
Yok, kazanmadım.
Kazandı, kart bitti.
Arkadaşlar çekil Saadet.
Bak.
Dört. Dört.
Kazanmadım.
Ya.
Tabii canım, sen sonuncu oldun.
Ich hoffe er.
Hasan bu nasıl biliyor musun? İlk başta kart kimde biterse o kazanıyor.
Evet.
Ja.
Sen ne zannettin?
Die alles meine ist mir egal.
Ne oldu?
Oraya yapın.
Oraya yapalım, yapalım kartı.
Yine oynayabilir miyim?
E, ama öyle karıştırmasana kızım. Karı güzel, hepsini bir karman lazım.
Al abla.
Evet arkadaşlar, akşam oluyor tabii ki haliyle çocuklar yatmalı. Ama söz verdim, bir tur daha oynayacağız şimdi. Bu turu çekmeyelim ki canınız sıkılmasın. Ondan sonra bu tur bittikten sonra videoyu sonlandırmaya başlarız ha.
Evet.
Hoppala.
Tamam, o zaman bu turu çekmeyelim ki canları sıkılmasın.
Ya.
Sona doğru çağırırım seni kim kazanıyor diye.
Tamam. Tamam oldu.
Hoppala.
<laughs> Şimdi söyle, kim kazandı?
Dım. Ben.
Kim kazandı?
Ben.
İkinci kim oldu?
Ben.
Sen birinci oldun, ikinci değil.
<laughs>
Arkadaşlar Hasan ben ilk baştan kazan.
Hadi.
Ben ben
Hayır.
Ha.
öbürsünde kazanmıştım.
Hadi. Dur.
Hasan da şimdi kazandı.
Ach
Hmm.
Evet, ablalar da
Ben kazandım be.
Nein.
kim üçüncü, dördüncü olacak diye oynuyorlar burada.
Ben.
Arkadaşlar bu arada geçen videolarımız için, güzel tebrikleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ich wünsche mir, ich wünsche mir blau.
Ay.
Hasan'ın sünneti için.
Şimdi giyindilerek.
Yok.
Bak şımardı yine.
Bak. Evet.
Evet, dediğim gibi güzel yorumlarınız için, tebrikleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet şımardım.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Dur be.
Geçen de Hasan, ay Hasan diyorum pardon.
Yok.
Recep geçen de e, sünnet videosunda hani şey yapmıştı ya, zıpladı, ondan sonra üstü değişti.
Uno letzte Karte.
Hop.
Hop, o Saadet'in çok hoşuna gitmiş.
Tamam. Yapmış.
Az önce dedi ki ben de yapacağım dedi hop.
Uno letzte Karte.
Bana deyip duruyor baba.
Uno letzte Karte.
<laughs> Aynen önü diyecektim işte.
Sen de hop diyeceksin. Tamam.
Baba ne zaman hop yapacağım, ne zaman hop yapacağım?
Evet.
Şimdi zamanı geldi.
Ben üçüncü oldum.
Arkadaşlar.
İkinci oldum.
Saadet sakin.
Arkadaşlar
Dediğim evet. Allah izin verirse ben de konuşacağım.
ben üçüncü oldum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Saadet hop yaptırmam bak.
Arkadaşlar.
Durun, durun bakayım sıra sıra. Ha, sen ne diyorsun?
Ben üçüncü oldum.
Sen?
Ben ikinci. E,
İkinci.
ikinci.
Ha, sen ne diyeceksin?
Ben
Sen birinci. <laughs>
Tamam, bitti mi?
Sen kaçıncı oldun?
Dördüncü.
Dördüncü mü?
Sonuncu derler ona.
La la la.
Sen?
Ben oynamadım. Hasan'ı oynattım ben.
Oynamadın mı? Ha, tamam.
Zaten o yüzden birinci oldu çocuk.
Tamam hadi bakalım.
Şimdi pijama giyeceğiz.
Şimdi hop diyeceğiz.
Çünkü dediğim gibi akşam oldu. Yatma vakti. İlk baştan hemen bir dişler fırçalansın. Ondan sonra pijamalarımızı giy. Yok. Ondan sonra hop yapıp pijama giyeceğiz.
Tamam hadi bakalım. Sıra buraya gelin bakalım.
Şimdi mi?
Sıraya dizilin.
Tamam. Sıraya dizilin. Kim yapmak istiyorsa yan yana böyle.
Sıraya dizilin.
Böyle Saadet böyle gel. Hop yapacağız. Hani baba vardı ya videosu babanın.
Dokuz, dokuz.
Elinizi tutuşun. Elinizi tutuşun. Evet.
Çok yukarı hopla, tamam.
Nasıl yapacağız şimdi?
Dokuz.
Ho. Siz de diyeceksiniz böyle. Hop.
Dokuz,
Tamam mı?
<laughs>
dokuz.
Hadi.
Hasan'a bak nasıl heyecanlı.
Bir gücü.
Ama söyleyin hop. Ba. Bir, iki, üç. Hop.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Ee, hoşça kalın, sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Işığınızı da alın.
Hoşça kalın. Ama bakın ben ablam her şeyde ben de bunlar.
<laughs>
Evet.
Hasan arabayla.
Evet, Hasan'ın tam uykusu geldi artık.
Hasan'ın tam uykusu geldi. <laughs> Hoppa yaptı, daha da yapmayacağım dedi.
Annem bu.
<laughs>
Aşkım ışığınızı da alın.
Işığınızı da alın, hadi yatağa bakın.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Güzeller.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.